Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Nasılsınız? İnşallah herkes çok çok iyidir. Çok teşekkür ederim. Bir sürü yazılar geldi. 2 aydır bir şey paylaşmadınız diye ama bu 2 ay içinde çok şeyler yaşadık ve doğrusu içimden hani gelmedi, video çekemedim. Ama şimdi gene güzel güzel videolar çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Bu ara gerçekten YouTube video çekmek çok büyük bir emek istiyor. Sayfamı da takibi alıp da videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Bugün karşınızda böyle bir güzel bir orkideyle geliyorum. Bu benim en uzun zamandır kil bilyesinde yaşayan orkidem. Bunu sizlerle hep arada paylaştım. Hatta videosunu bulursam önceki videolarını onu da şuraya size eklerim. Şimdi son bu ne yaşamıştı? Bakın bu siyahlık mantar falan değil. Bu kırmızı örümceğe yakalandı. Evet, hep diyorum size dikkat edin, önlemlerinizi alın. Ama işte bahar geliyor, camlar açılıyor, dışarıdan içeri gelebilir. Ben ne diyorum? Şurası inorganik, cansız. Burada böcek, mantar barınamaz, üreyemez. Ama düşünün dışarıda uçup gelen ya da başka bir bitkiden olan burası canlı olduğuna gelebilir. Onun için neem yağı kullanıyoruz. Doğal böcek savar mantar ilacı, hatta kök güçlendirici. O videoyu size buraya koyayım. Şimdi şöyle bir göstereyim. Ben bunu kurtardım böceklerden. Böceklerden kurtardıktan sonra şöyle tam kendine gelemedi. O aralar hep ne istedim ben, bir de çiçek dalı varsa falan diye. Ama o ara farklı bir sürpriz yaptı. Bakın 1, 2, 3 tane kayki, 3 tane yavru verdi. Çok güzel de kökleri geliyor. Birazdan kamera arkasından göstereceğim size. Hani köklenmesi için ne yaptım, ne yapmak gerekiyor diye. Ondan da bahsedeceğim. Hani acık bir bakıma artık ihtiyacı var. İşte yaprakları sararmış iyicene. Bakalım beraber bakımını yaparız. Ama çok güzel oldu. Köklerine de bakın bir. Kökler öyle güzel ki. Şu hafif yosunlaması hiç problem değil. Olabilir. Hadi o zaman kameranın arkasına geçelim. Kamera arkasında görüşmek üzere. Kamera arkasına herkese tekrar hoş geldiniz. Şimdi şöyle yakından bakalım, yakından görebilim nasıl neler oluyor, neler gidiyor. Bakın şimdi bu güzel orkidemiz kil bilyesinde de kökleri de gerçekten bakın yıllardır çok güzel. Bakın şöyle ne güzel gelişiyor, büyüyor. İşte böceklendik. Böceklendikten sonra bayağı bir zorlandı. Neem yağına bakın. Bahsettiğim gibi neem yağı Böcek savar. Ben öyle diyorum. Onu her böceğe düşünebilirsiniz ama en güzeli arılarımıza zarar vermiyor. Benim için bu çok önemli. Yani suyumuza, evimize, suyumuza kimyasal ne kadar az sokarsak o kadar iyidir. Şimdi bu sonrasında <laughs> 3 tane yavru kayki verdi. O kadar da sağlıklılar ki bunlar ama biraz daha istiyor. Yani bir kayki şöyle düşünün. Bir, kökü yoksa ayırmanız biraz zor. Bir de ben hep şunu diyorum. 10-12 aylık olması gerekiyor. Ayırabilmek için de en azından 4-5 tane şöyle şu santimde kökleri olsun. Şimdi biz buna nasıl bir bakım yapacağız? Şimdi şuradan bu yaprakları almak istiyorum. Normalde ben size her zaman ne diyorum? Yaprak salayız kadar kendini kesmeyin. Ama burada alırsak iyi olur. Çünkü bakın kendisi de geldi. Hiç kesmeye gerek yok. Çünkü bakın buralarda şöyle şey alayım elime, size daha rahat gösteririm. Bu çünkü çok güzel kök verdi. Şimdi soracaksınız Şükran nasıl köklendirdiniz? Bu kendi kendine kök verdi. Ben bunun bakımı nasıl yapıyordum? Suyuna mesela yazın ayda 2 kere şuraya yukarı sulama tekniklerini de koyayım. Hani gübre nasıl vereceğiz, sulaması nasıl olacak diye. Ben yazın ayda 2 kere daldırmalı sulama yapıyorum. Yazın ama kışın daha ayda bir kere. Onun dışında da şöyle şu pisetler var ya, onunla suluyorum. Köklerinin renkleri şöyle griye döndüyse köklerine yakın sulama yapıyorum. Evet. Ondan da bahsetmişiktir. Çünkü besin de vermezsek, gübre bir şey vermezsek nasıl canlansın? Şimdi zorlamadan bunu da aldık. Çok iyi, çok güzel, sevindim. Ondan sonra bakın şurada hafif bir pamucuk gördüm gibi. Bu çok önemli. Şimdi onu şöyle bol sulayayım. Yani siz şimdi banyoda, mutfakta olsanız bunu çabuktan su altına da tutabilirsiniz. Aslında daha bile şeyli olur, rahat sizin için. Ondan sonra şöyle bir sileyim. Şöyle. Şu yaprağı da bakın, bu yaprak da yavaştan sararmış gidecek. Onu da oradan alırsak, çünkü buradan da pek görünmüyor. Şimdi çok güzel kökler geliyor. Şimdi keskin <laughs> İsviçre çakısı keskin bir şeyle bitkiye bütün zarar vermeden şöyle önce bir üstten alıyorum şu an.
Gerçekten ne yaptık? Tabii ki önceden bir de güzelce dezenfekte ettik ama biz orkide severler bunu artık biliyoruz. Bitkimize dezenfekte olmamış bir şeyle yaklaşmıyoruz, değil mi? Şimdi bakın bu keskin, yani İsviçre çakısı olacak diye tabii bir şey yok. Benim elimde şimdi o vardı. Keskin, gerçekten keskin bir şeyle kes. Bakın buradan şunun içinden, şöyle olmasa yakına mı getireyim? Bakın şunun içinden şuradan, çünkü yeni kökler geliyor. Ve onlar orada biraz sıkışıp kalmış. Onları yardım amaçlı şimdi ben bunu buradan şöyle aldırıyorum. Evet, biraz sabırla, emekle bu iş olur. Şimdi tabii keskin olduğunda da şeye dikkat etmek gerekir. Öbür taraflara zarar vermemek gerekir. Şöyle. Şimdi biraz bundan sonra da elimle de, çünkü bıçağa da güvenemiyorum. Şöyle elimle gireyim. Bakın bakın buradan ne güzel kökler çıkıyor. Şöyle. Bir de bu taraftan da gireriz. Şimdi elim önünüze geliyor sanırım. Ama ben açtığımda siz zaten göreceksiniz oradaki o güzel kökleri. Şöyle. Önceden olan yapraklar da var. Bakın şöyle dikkatli aldık. Orasına da ben neem yağı süreceğim. Şimdi açınca bakın burada da kök var. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şuradan şunu şuradan şöyle yaptık. Onu da oradan aldık diye düşünelim. Şimdi çıktı. Hatta burasını şöyle temiz bir ameliyat oldu <laughs> diyebiliriz. Şimdi hafif siyahlık var. Şöyle hepimiz yakından bakalım. Bu zaten ana şeyimiz. Önemli olan, ben onu çok güzel şimdi birazdan neem yağı alacağım. Önemli olan bakın, ay şunun şu köklerine bir bakın. Ben bunu arada ne yaptım? Değişik malzeme, kök geliştirici falan vermedim. Ama ara ara sera yaptım. Biliyorsunuz sera nasıl yapıyoruz? İstersek bir plastik şişesinin içine ya da bakın şurada geçen de şöyle bir sera yaptım ben, bakın. Şöyle.
Arada açıyorum. Bunlar da bunun içinde böyle. Yani geçici olarak, çünkü kökün en güzel gelişimi nerede oluyor? Nemde. Bunu unutmayın. Şimdi size şey de göstereyim. Yani bu gelen kaykiler o kadar güzel ki yavrularımız. Ama ben onları daha buradan çıkarıp ayırmak istemiyorum. Çünkü daha o kadar güçlü değiller. Kökleri daha minik minik ama çok güzel tutunmuşlar. Bakın bunun bile, ay inşallah görebiliyorsunuz. Bakın bunun bile şu arasından, şuradan içten kökü geliyor. Yani hepsinin şu minikin bile kökleri var. Onu gördüm. Şöyle eşelim. Bakın şurada altta yaprağı var. Evet. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Şuradan yandan isterseniz şu kalan yaprakları da kurumuş alın. Ama ben ne yapacağım? Ne dedim? Bir, kestiğim yere acık toz tarçın süreceğim. Yaprağı aldım aslında ama gene de şu belli bölgelere çok az toz tarçın süreceğim. Ama en önemlisi önlem amaçlı şimdi burada ne yapacağız? Tabii ki neem yağını kullanacağız. Şöyle onu da şöyle boya fırçası olabilir evinizde ne varsa. Ama her zaman unutmayın, önceden kullandıysanız güzel dezenfekte edip ya da benim tavsiyem atıverin arada. Yani bunlar ucuz şeyler. Önemli olan şimdi ben bunu her yerine acık arada zaten yapıyorum böyle yağlayın. Sulamasını da daldırma sulama yapıyorsam besin de koyuyorum. Gübre. Yani benim kullandığım şu orkideler için komponun. Bunu mesela her sulamada toprak kullandığınızda ya da kil bilyesinde de aslında her seferinde de kullanabilirsiniz. Şöyle kökleri de rahatlıkla denk gelebilir. Çünkü kök geliştirme özelliği de var gene de. Şöyle kestiğimiz şuna. Önemli olan burada 3 tane yeni yavrumuz var. Onların bundan sonraki gelişimi çok önemli. Biz annesinden bunu daha ayıramıyoruz. Ayırmamamız gerekiyor. Onun için ona öyle bir güzel bakım yaptım.
Şöyle arada ne yapacağız bundan sonra? Arada onu tabii çok seviyor orkidelerimiz. Bakın şöyle fısfıslama yapabilirsiniz uzaktan. Yani o sulama teknik videomu zaten bakarsınız, orada da anlattım. Şimdi ben bunu fısfısladım. Sulamaya gerek yok. Ne için dedik? Çünkü bakın köklerimiz güzel yeşil, koyu yeşil. Bu ne demek? Suya şu an ihtiyacı yok. Evet, bunu böyle bakın devamını takip edelim ama maşallah çok güzel gidiyor. Yani şu yukarıdaki kökleri görüyorsunuz değil mi? Bakın buradan hep patlamışlar, bakın bakın. Şimdi öbür yaprağı aldım. Onlar daha rahat, daha güzel gelişecek. Çünkü engel olmuştu öbür yaprak. Takipte de tutarım. Gene sizlerle paylaşırım gelişmeleri. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Eminim sizler de böyle problemler yaşıyorsunuz. Sorularınız olursa aşağı bana yazabilirsiniz. Ürünleri sorarsanız web sitemden bakabilirsiniz. Linki aşağı bırakıyorum. Hikayelerde de böyle günlük paylaşımlar da yapıyorum. YouTube kanalımda takip alıp videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.